Dijital iletişim. İlk çağlardan günümüze değişmeyen tek şey insanın doğası gereği bilgi, duygu ve düşüncelerini başkalarına aktarma isteği olmuştur. İnsanlık taşlardan, ağaçlardan, hayvan kemiklerinden faydalanarak şekilleri ve işaretleri, toprağı, kayaları, doğayı kullanarak yazıyı, sembol ve simgelerden alfabeyi oluşturmuştur. Düşüncelerini diğer nesillere aktarabilmek amacıyla kağıdı ve insanlığın dönüm noktası olan tüm bu verileri çoğaltmak ve yaymak için matbaayı kullanmıştır. Ardından sanayileşmeyle birlikte elektriği, telgrafı, telefonu, radyo ve televizyonu, bilgisayar teknolojilerini, son olarak da 21. yüzyılda interneti iletişim araçlarına dahil etmiştir. O günlerden bu yana insanların sürekli olarak bilgi edinme merakı ve iletişim kurma isteği zamanın gelişimine göre artarak devam etmiştir. İnsan davranışlarının temelini oluşturan iletişim, iletmek istediğimiz mesajı karşı tarafa istediğimiz biçimde aktarabilmek ve ondan beklediğimiz tepkiyi alabilmek çabasıdır. İletişim araçları uzun zamandır evrilmekte. Gerek bilgi edinmede, gerekse kişiler arası iletişimde iletişim kaynakları değişmektedir. Bireyler bilgi ve iletişim ihtiyaçlarını gidermek için teknolojinin de gelişmesiyle farklı platformları kullanmaya başlamışlardır. Teknolojideki değişim, televizyon ve son çağın iletişim kanalı olan internetle zirve yapmıştır. İnternetin hızlı, düşük maliyet ve kolay ulaşılabilir olması 21. yüzyılda ülkeler arası, kıtalar arası ve çeşitli yaş grupları gibi kategorilerde çeşitli platformlardan kişiler arası iletişimi sağlamaktadır. Dijital teknolojilerin gelişmesi ve günlük yaşamda kullanımının yaygınlaşması bireylerin yaşamını değiştirmiş ve hayatını kolaylaştırmıştır. İletişim teknolojilerinin dijitalleşmesiyle birlikte bireylerin iletişim etkinliklerindeki zaman ve uzam kısıtı ortadan kalkmış, tek yönlü bireyler arası iletişim etkinliği grup iletişimine dönüşmüştür. Dijitalleşmenin egemen olduğu yeni iletişim teknolojilerinin gün geçtikçe çeşitlendiği ve işlevlerinin arttığı günümüz toplumsal yapısı, bilgi paylaşımını, erişimini, arşivlemesini, üretilmesini, iletilmesini kolaylaştırmış ve hızlandırmıştır. Yeni iletişim teknolojileriyle birlikte bir iletişim teknolojisinin farklı işlevler içinde kullanılma kısıtlılığını da ortadan kaldırmıştır. Günümüzde televizyon denildiğinde akla sadece izleyicilerin ekran karşısında oturup çeşitli türdeki programları izlediği tek yönlü kitle iletişim aracı gelmemelidir.
Televizyon, yeri geldiğinde bir radyo, yeri geldiğinde internet, yeri geldiğinde alışveriş, arkadaşlarla sohbet edebilecek etkileşimli bir kitle iletişim aracı olarak konumlandırılmıştır. Çünkü teknolojik gelişim sonucunda iletişim teknolojilerinin birbirleriyle yakınsaması, televizyonun içerisinde radyoyu, interneti bulmamıza izin vermiştir. İç içe geçmiş teknolojiler olarak da görebileceğimiz yeni iletişim teknolojileri mobil yaşamada uyumlu bireyler olarak da konumlanmamızı sağlamıştır. Geleneksel iletişim araçları dijital araçlar ile harmanlanmaktadır. Dijital iletişim sayesinde iletişim biçimleri değişikliğe uğrayarak elektronik araçlar vasıtasıyla yapılmaktadır. Bu durum iletişim kurarken görseller, videolar veya diğer çoklu medya ögeleriyle içeriğin zenginleştirilebilmesini sağlamaktadır. Bilgisayarlar ve iletişim uydularının birleşmesiyle dünya küresel bir yapıya dönüşmüştür. İnternetin kullanıcı içerikli bir boyut kazanmasıyla ortaya çıkan Web 2.0 dönüşümü sayesinde internet ortamındaki kullanıcı sayısı dünya genelinde artmış, internet kullanıcıların içerikleri oluşturup paylaştığı ve birbirleriyle etkileşimde bulundukları çok geniş ve büyük bir güce dönüşmüştür. Artık kullanıcılar kendilerine ait bir profil oluşturarak bireylerle veya işletmelerin web sayfaları kanalıyla işletmelerle iletişim akışı sağlama ve yorum yapabilme niteliğine sahip olmuşlardır. Çevrimiçi ortamlarda bireyler arasındaki iletişimi sağlayan araçlar, sosyal ağlar, fotoğraf paylaşım siteleri, ses ve video paylaşım siteleri, mikrobloglar, sanal oyun ortamları, mobil araç uygulamaları ve benzeridir. Bireyler aynı zamanda kurumlarla da çevrimiçi ortamlarla iletişim kurmaya başlamışlardır. Sanal ortamlarda bireyler ve kurumlar arasındaki iletişimi sağlayan araçlar ise kurumsal web siteleri, kurumsal bloglar, sosyal medya, online haber bültenleri, e-posta, cep telefonu mesajları, sanal topluluklar ve benzeridir. Günümüzde bireyler kurumlarla ilgili bilgileri ilk olarak bu kurumların sahip olduğu web sayfalarından edinmektedir. Dijital iletişim kapsamında kullanılabilecek bağlantılar oldukça çeşitlidir. Bu bağlantıları kimi zaman anlık mesajlaşmalar, e-postalar, bloglar, forum siteleri, kimi zaman ise sosyal medya sitelerindeki etkileşimler olarak çoğaltabiliriz. Yakın dönemde gelişmeye başlayan ve gelecek dönemlerde kullanımı daha da artacak nesnelerin interneti ise internete bağlanma özelliğine sahip cihazların kendi aralarında kurdukları iletişim şekliyle dijital iletişimi zenginleştirmesi beklenmektedir. Nesnelerin interneti sayesinde internete bağlı araçlar birbirleri arasında ve diğer nesneler ile veri alışverişi yapabilmekte ve tam olarak senkronize bir şekilde çalışabilmektedir. Dijital iletişim ve ilişkiler.
Kullanıcılar sosyal ağ sitelerinden anlık mesajlaşma uygulamalarına, bloglardan video paylaşım platformlarına kadar çok çeşitli platformlarda birbirleriyle iletişime geçebilmekte ve paylaşımda bulunabilmektedir. Hertlein ve Stevenson'a göre bu durum dijital iletişim ve ilişkilerde yeni boyutları öne çıkarmaktadır. Bu boyutlar anonimlik, erişilebilirlik, karşılayabilirlik, yakınlaşma, kabul edilebilirlik, belirsizlik ve uyumsamadan oluşmaktadır. Anonimlik, internet kullanıcılarının yaş, cinsiyet, etnik köken ve benzeri demografik bilgilerini değiştirerek kimliklerini gizleme olarak tanımlanmaktadır. Kişisel verilerin korunması ve dijital güvenlik açısından asgari ölçüde anonim olmak gereklidir. Bu durumun kullanıcıya sağladığı avantajlarla birlikte sorunlar da vardır. Kimi anonim hesaplar siber suçlar gerçekleştirme, siber zorbalıkta bulunma, sahte hesaplar yoluyla kullanıcıları kandırma ve saldırgan davranışlar sergilemektedir. Erişilebilirlik, kullanıcıların birbirleriyle anlık olarak bilgi paylaşımı yapabilmesini ifade etmektedir. Gelişen teknolojiler dünyanın neresinde olursak olalım saniyeler içerisinde görüntülü konuşmalar, anlık mesajlaşmalar gibi iletişim yollarıyla her an ve her yerde kullanıcıların erişilebilir olmasını olanaklı kılmaktadır. Erişilebilirliğin artması bir takım riskleri de beraberinde getirmektedir. Bu güvenlik risklerinin başında kişisel verilerin elde edilmesi yöntemi olan kimlik avı gelmektedir. Bu doğrultuda alınacak önlemlerin başında dijital iletişim ve ilişkiler için kullanılan uygulamaların tescilli alan adlarının bilinmesi, gelen e-postalarda kullanılan uygulamaların isimlerini içeren linklerin doğruluğundan emin olunması, şifrelenmiş anlık mesajlaşma programlarının kullanılması ve sosyal ağ arkadaşlıklarının dikkatli seçilmesi gelmektedir. Bu konuyla alakalı detaylı bilgi dijital güvenlik konusunda verilecektir. Karşılayabilirlik, kullanıcıların dijital teknolojiler aracılığıyla yapılan maddi harcamaların ödenebilirliğini ifade etmekle birlikte ödeme aşamasında karşılaşılabilecek risklerden de bahsetmektedir. Genellikle çocukların dijital ortamda oyun bağımlılığı, siber zorbalık ve kişisel verilerin paylaşılması gibi durumlarla karşılaşmamaları için dijital olan iletişim ve ilişkilerinde ebeveyn rehberliği önem arz etmektedir.
Yakınlaşma birbirinden uzak aile üyelerinin ilişkilerini güçlü bir şekilde devam ettirmelerine yardımcı olur. Dijitalleşmenin ve internetin getirdiği bu fırsatlar yanında çocuklar, gençler ve yetişkinler için birçok riski de beraberinde getirmiştir. Bu risklerin önlenmesinde yetişkinlerin kendini güvenli internet konusunda yetiştirmesi ve çocuklarını da bu doğrultuda bilinçlendirmesi gerekmektedir. Kabul edilebilirlik, gerçek yaşamda uygun olmayan bazı davranışların internet ortamında daha kabul edilebilir olmasını ifade etmektedir. Günlük yaşamda bireyler iletişim kurarken çok daha seçici ve dikkatli olurken, sanal ortamda kurulan iletişimlere aynı özeni göstermemektedirler. Günlük yaşamda saldırgan tutumlar sergilemeyen kişilerin sanal ortamlarda saldırgan tutumları kabul edilebilir bulması bu duruma örnek verilebilir. Bireylerin gerçek yaşamdaki iletişim ve ilişkilerinde kabul ettikleri davranış ve kuralların aynısını çevrim içi ortamlarda da kabul etmesi gerekir. Belirsizlik ve uyumsama, internet ortamındaki etik kuralların ve kabul edilebilir davranışların keskin bir çizgisinin olmamasıdır. Bu durum, internet ortamında sergilenen davranışların kimisine göre normal, kimisine göre problemli olarak algılanmasına yol açmaktadır. Ülkelerin internet etiği hakkında yaptığı çalışmalarla bu durumların önüne geçilmesi hedeflenmektedir. Bireylerin internet ortamındaki benliği ile gerçek yaşamdaki benliği arasında bir denge bulma durumu uyumsama olarak adlandırılmaktadır. Gerçek yaşamda insanlarla konuşmakta çekingen olan birinin sanal ortamda daha konuşkan ve kendini iyi ifade edebiliyor olması bu duruma örnek olarak verilebilir. İletişimin dijital halinde dikkat edilmesi gerekenler. Dijital iletişimin hızlı ve yaygın olması kolaylık sağlarken kendine özgü bir dilinin ve sınırları çizilemeyen iletişim kurallarının olması bazı sorunları da beraberinde getirmektedir. İletişim platformlarında yüz yüze iletişimde var olan kuralları hatırlatmak ve sağlıklı iletişime devam edebilmek için dijital iletişimde kullanıcılara düşen görevler olduğu unutulmamalıdır. Bireylerin sahip olması gereken en temel beceri ilgili platformun nasıl kullanılacağı ve varsa güvenlik ayarlarının nasıl yapılacağıdır. Dijital iletişimde kullanıcılar için duyguları anlamak, duyguları yeterince ifade edebilmek, uzun süre ekran başında vakit geçirmenin dikkate etkisiyle ilgili sınırlılıkları olduğunu söyleyebiliriz.
Bu süreci kolaylaştırmak amacıyla platformlar kişiler arası iletişimin yüz yüze iletişime daha yakın hale gelmesi için kullanıcılara emoji adı altında duygu ifadeleri sunmaktadır. Firmalar ve platformlar zamanla kullanıcıların talepleri ve kendi tespitleri doğrultusunda emoji kütüphanelerini genişleterek yazılı iletişimi görsel olarak da desteklemektedir. Bir diğer problem ise bireylerin birbirlerine mesajları anlık haberleşme ve sosyal medya üzerinden duyurması, kişilerin ana kaynağı bilmeksizin ya da bilse de teyit etmeksizin kendisine bu bilgiyi veren kaynağa güvenmesidir. Yine bireylerin dijital iletişim araçlarını kullanırken internet ortamında bıraktıkları dijital ayak izini unutmamaları gerekmektedir. Dijital ayak izi, bireylerin çevrimiçi ortamlardaki adımlarının veri tabanında bıraktığı göstergelerdir. Sosyal medya platformları üzerinde gerçekleştirilen gezintilerden alışveriş siteleriyle paylaşılan kişisel bilgilere dek her adım dijital ayak izi kapsamında değerlendirilir. Çevrimiçi ortamların kullanıcılara görülebilen bir sınır koymaması, kişiler arası iletişimde tamamen özgür olduğu anlamına gelmemelidir. Çevrimiçi ortamları kullanırken bir kimliğe sahip olduğumuz unutulmamalıdır.